Sol stopere Hermoso. Fenerbahçe Galatasaray'ın da istediği oyuncunun peşinde. Atletico Madrid'de sözleşmesi sona eren yirmi dokuz yaşındaki futbolcu senelik beş milyon euronun yanında imza parası da istiyor. Kariyerini hep İspanya'da geçirdi Hermoso. Transfer gündeminde istenen isimlerden bir tanesi. Atletico ile kontratı bitti.
E, Hermoso için muhtemelen bir e, derbi izleyeceğiz e, Türkiye'de. Yani Beşiktaş da buna dahil olabilirdi. Onlar Udokai'yi hemen e, bitirdiler.
Evet.
E, bu yarıştan çekildiler en azından. E, ama Galatasaray'la Fenerbahçe arasında bir e, Hermoso derbisi oynanacak. Niçin anlaşamadığı da muhtemelen çok yüksek rakamlar istedi Avrupa kulüplerinden. E, Avrupa kulübü imza parası yüksek.
İmza parası yüksek.
Orada anlaşamadı. Tabii bireysel hazırlık muhakkak yapmıştır da e, sezon başı kampı yememiş olması da sıkıntı e, Hermoso'nun.
Bakalım e, Hermoso konusunda da bir transfer düellosu olacak mı? Hem sol stoper hem sol bek oynuyor olması, üçlüde de dörtte de oynamış olması önemli.
Her, her şey oynar adam.
Bu arada Atletico Madrid, hani Çağlar Atletico Madrid'den geldi. Fenerbahçe'de öyle bir bağıntı belki kurulabilir.
Evet.
Galatasaray'ın da Derrick Köhn'den çok memnun olmadığını düşünürsek sol bek olarak da kullanışlı bir oyuncu olması belki işe yarar olarak değerlendiriliyor olabilir.
Evet. Yani Serie A'da e, gol kralı olmuş olan üç oyuncu şu anda ülkemizde.
Onu da belirtelim.
üç ayrı takımda. E, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'da. E, Paulista olursa, yani Paulista Beşiktaş'ta. Diyelim ki Çağlar Söyüncü Atletico'dan geldi Fenerbahçe. Hermoso'yu da Galatasaray alırsa bu sefer homojen bir dağılım olmuş olacak.
Homojen dağılmış olur diyorsun.
Evet.
Doğru, doğru.